Hepinize merhabalar. Ben bebek hemşiresi Betül Bağçeci. Bugün sizlere doğru emzirmenin püf noktalarını anlatıyor olacağım. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle kendi konforum diyorum. Çünkü ortalama 40 dakika, 1 saat belki de oturduğum yerden hiç kalkamayacağım. Bir süre sonra işte omuz ağrılarım, sırt ağrılarım, bebeği tutmaktan bilek ağrılarım başlayabilir. Bunların hiçbirinin olmasını istemediğim için önce kendi sağlığım, kendi konforum diyorum. Bunun için ne yapacağım? Öncelikle bir emzirme yastığına ihtiyacım var. Hiç fark etmez nasıl bir çeşit olduğunu. En önemli şey gerçekten sert olsun. Çünkü bu yastık bana bir sehpa görevi görecek. Bebeğimi bu taşıyacak. Aslında emzirme yastıkları şöyle önden takılır. Ama ben annenin daha rahat etmesi, bebeğin daha rahat emmesi için bunu yan profilden takıyorum. Yani şu şekilde sizin de daha rahat görmenizi isteyeceğim. Bu şekilde yandan takıyorum. Sırtım boşlukta kaldı. Bunun olması istemiyorum çünkü sırtımın ağrımasını da istemiyorum. Hemen yeni bir yastık alıyorum. Bunları hep emzirmeye başlamadan önce yakınımda tutuyorum. Sırtımı destekledim. O harika. Belim desteklendi. Emzirme yastığımı bu şekilde koydum. Yanıma bir sehpa aldım. Çayımı, içecek olacağım kahvemi, artık neyse çerezimi, onlar yanımda. Bebeğimi şimdi kucağıma alıyorum. Gel bakalım. Hoppa. Şimdi burada nasıl tutacağım? Normalde kucak pozisyonunda bu şekilde olduğumuzda ahtapot gibi yapışıyoruz. Bebek de hem bizi emerken çok fazla sıcaklık üretiyor. Benim sıcaklığım yine ona geçiyor. Dolayısıyla bebek burada sıcağa bağlı çok çabuk uyuyakalıyor ve aslında asıl emmesi gereken görevini yerine getiremiyor. Ne diyoruz? Hemen diğer pozisyonu alalım. Yani koltuk altı. Aslında bebeklerin en kolay memeyi boşalttığı pozisyon koltuk altıdır. Hemen koltuk altı pozisyonuna geçelim. Bebeğimi kaldırdım. Yastığımı tekrar yandan koydum. Başından destekledim ve işte bu şekilde yatırdım. Eğer hala alçak kalıyorsa bu başının altını böyle küçük bir müslin yardımıyla da destekleyebilirsiniz. Bebeğin başı aşağıda kaldı. Dizimle de yukarı kaldırıp ona destek olmaya çalıştığım için hemen diyorum ki pozisyon tam anlamıyla olmadı. Hemen yanımda bir müslin vardı. Şöyle katladım. Bebeğin başının altına koydum. Benim de onu tutmama ihtiyacım yok.
Artık benim de.
Dizimi indirebilirim. Yeterli seviye olmadıysa bir tık daha katlayabilirim. İşte şimdi hazırım. Bebeğim emerken ben çayımı yudumlarım, çerezimi yiyebilirim. Acıktıysam buradan çok rahat bir şekilde yemeğimi yiyebilirim. Çünkü annenin aslında kendi ayıracağı vakit kalamayabiliyor. Neden? Bebeğim bir saat kadar emiyor. Üzerine sağım yapmaya çalışıyorum. Belki duşa girmem gerekecek. Belki birazcık uyumam gerekecek. Yemeğe fırsat olamayabiliyor. Onun haricinde bebek emerken hızlı bir şekilde sizi sömürdüğü için bir anda kan şekeriniz düşebilir. O yüzden böyle hurmalar, çerezler, yiyecek atıştırmalık birkaç şey olursa yanınıza çok güzel olur. Çay içmek zorunda değilsiniz. Belki bir bardak su bile sizi çok rahatlatacak. O yüzden diyoruz ki önce annenin kendi konforu. Bence en ideal, en güzel emzirme pozisyonu bu. Asla böyle bükülerek bebeğinizin üstüne eğilerek ya da daha yamuk yumuk pozisyonlarda bebeğinizi emzirmeyin. Hem kendi sağlığınız hem de bebeğinizin konforu için bu çok kıymetli bir bilgi. Bebeğimi emziriyordum. Üstte kalan kolu üçgen ve kasılı olarak durur. Buna dikkat edin. Açken bu kol bu şekildedir. Almaya çalıştığımda bana asla müsaade etmez. Ciddi bir direnç gösterir. Gözü kapalı, beni emmiyor. Kolunu buradan açamıyorsa, yani size vermiyorsa bu bebek hala aç demektir. Yani burada ne yapıyorum? Bebek benimle birlikte işte anne kokusu, sıcak, kucak, birazcık süt çekti, şeker seviyesini yükseltti. Muazzam bir ortam var. Dolayısıyla burada 24 saat bile uyuyabilir. Ne yapacağım? Onu ya üzerini soyacağım ya daha sert uyaranlar vereceğim. Çenesinden dokunacağım, ayağından dokunacağım, sırtından kaşıyacağım. Yani aslında uyandırıp daha fazla emzirmeye çalışacağım. Bebek ne zaman kolunu 180 derece bıraktı, ben nereye bırakıyorsam orada kalıyor, hiçbir tepki vermiyorsa işte artık doymaya çok yakınız demektir. Sonuna kadar uğraşıyorum. Hala tepki vermediyse bebeğiniz doymuştur. Diyelim ki tek memeyle doymadı, iki meme emziriyorsunuz. Birinci memeyi emzirdim. Artık ikinciye geçirirken bir gaz çıkarma işlemi yapmam lazım. Bebeği koltuk altlarından tuttum. Omzuma doğru yatırdım. Ayaklarını popoya kaldırıyorum. Çünkü basıncı birazcık arttırıyorum burada. Elimi bombe yapıyorum kubbe şeklinde. Düz vurursanız acıtırsınız. O yüzden şöyle bombe yaptım. Aşağıdan yukarıya pat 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 bu sesi duyuyorum. Ya da aşağıdan yukarıya sıvazlıyorum. Burada amacım mide gazını çıkarmak bebeğin. Olabildiğince sıvazladım, uyardım. Eğer bebeğiniz burada ağaç kakan gibi kafasını kaldırmış, sizi emmeye çalışıyorsa boynunuzu, omzunuzu, o zaman hala açlık devam ediyor ve gazı yok demektir. Çünkü gazı olan bebek aranma refleksi göstermez. Buradan alıyorum, hop, ikinci memeye devam ediyoruz. Bebeğim iki memeyi de emdi. Artık uykuya geçireceğim. Peki gazını nasıl çıkarmam gerekiyor? Hadi gelin beraber bakalım şimdi. Az önce ne yapmıştım? Omzumu almıştım ve pat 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 şöyle güzel bir baskı uygulamıştım. Eğer şimdi tekrar onu yaparsam bu sefer uyuyan bebeği uyandırmış olurum. Ne yapacağım? İşte böyle. Koltuk altlarından girdim. Artık göğsüme doğru yatırıyorum. Daha sakin bir şekilde ve aşağıdan yukarıya sıvazlamaya devam ediyorum. Küçük küçük pıt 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 pıtlar yapabilirim ama az önceki gibi böyle pat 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 yapmıyorum. Amacım kokumla birlikte uykuya geçişini kolaylaştırmak, kalp atışımla birlikte yine uykuya geçişini desteklemek, ona güven vermek. Bir yandan da hemen besler beslemez yatırmayayım ki reflüyü tetiklemeyeyim istiyorum. Dolayısıyla dik pozisyonda daha minimal hareketlerle bebeğimin gazının çıkmasına yardımcı oluyorum. Aynı zamanda da kokumla, kalp atışıyla da uykuya geçmesini sağlıyorum.
Baktım burada derin uykuya geçti, gayet hali vakti keyfi yerindeyse hop buradan alıp yatağına bırakıyorum. Ama hala kafasını kaldırmış ağaç kakan gibi beni yemeye çalışıyorsa o zaman tekrardan diğer memeye dönüp emzirme işlemine devam ediyorum. Emzirmek her anne ve bebek için farklıdır. Bazı anneler tek meme emzirirken bazı anneler iki memeyi birden emzirir. Bazı bebekler yarım saat emerken bazı bebekler 10 dakikada doyar. Her annenin süt miktarı birbirinden farklı. Her bebeğin çekiş gücü ve ihtiyacı da yine birbirinden farklıdır. Dolayısıyla bazı anneler tek meme emzirirken diğer bir anne iki memeyi birden emzirebilir. Bazı bebekler 40 dakika emerken başka bir bebek 10 dakikada doyabilir. Emzirme eğitimi tamamen kişiye özel bir eğitimdir. Bu eğitimlerin devamını istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın.